Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin çok kıymetli mensupları, sevgili öğrencilerimiz. Depremlerle, salgınla mücadele içerisinde geçirdiğimiz 2020 yılının sonuna gelmiş bulunmaktayız. 2020 yılı içerisinde özellikle öğrencilerimize eğitimi götürme noktasında, evlerinde onlara eğitim hizmeti verme noktasında Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak çok iyi bir durumda öğrencilerimize eğitim öğretim hizmeti vermenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bununla beraber başta sağlık çalışanlarımız, Hafsa Sultan Hastanemizin çok kıymetli mensupları Manisa'mıza ve bölge insanına pandemi sürecinde hizmet verdiler ve çok güzel bir başarının altına imza attılar. Yaşadığımız süreç bizlere bireysel kabiliyetlerimizin varlığını keşfetmemize, bunları uygulamamıza ve insanlığa sunmamıza fırsat verdi. Bu noktada özveriyle çalışan tüm meslektaşlarımı, tüm çalışma arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. 2021 yılının daha sağlıklı, daha sıhhatli olmasını ümit ediyorum. Sevgili öğrencilerimiz, çok kıymetli meslektaşlarımız, değerli hocalarımız. Kampüs sizler olmayınca çok ıssız, çok yalnız. Hepinizi çok özledik. Kampüsümüzün neşesi, çalışma aşkımız ve motivasyonumuzdunuz. Biz bunu pandemi sürecinde çok daha şiddetli, daha yakından, daha içten fark ettik. Birbirimize ne kadar ihtiyacımızın olduğunu, birbirimizi ne kadar bütünlediğimizi ve tamamladığımızı pandemi süreci bize öğretti. Bir şey daha öğrendik. Biz bize yetmenin gerekliliğini, başta bilgi kaynağımızı, insan kaynağımızı ve doğal kaynaklarımızı milli ve yerli olarak nasıl kullanmamız gerektiğini ve buna ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu 2020 yıl içerisinde yaşadığımız süreç bize öğretti. 2021 yılında inşallah sizlerle beraber olmayı, yüz yüze eğitim vermeyi, kampüste cıvıl cıvıl dolaşmanızı, tekrardan normal hayata dönmeyi ümit ediyorum. Tüm bu duygu ve düşüncelerle 2021 yılının başta dünya insanlığına, ülkemize, Manisa'mıza ve üniversitemize hayır getirmesini diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.